Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor ve bu kez de değerli konuklarımız Uğur Okulları'ndan, Uğur Okulları Sınavlar ve Yayınlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı, benim çok eski bir dostum, değerli dostum, matematik öğretmeni, geometri öğretmeni Sayın Adil Kurt hocamız bizlerle birlikte. Efendim, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Diğer değerli konuğumuz yine Uğur Okullarımızın PDR ve ARGE'den sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Barış Sezgin hocamız da bizlerle birlikte. Efendim, şeref verdiniz.
Merhabalar efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Değerli hocam, değerli bir matematik öğretmeni olarak ve bilgisi engin bir matematik öğretmeni olarak matematik testini hem TYT'de hem AYT'de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederim Sadık Bey. Öncelikle adaylarımıza geçmiş olsun diyorum. Ailelere, sınava hazırlayanlara, öğretmenlere, sınavı yapan ekibe, tüm ekibe ellerine sağlık, onların emeklerine sağlık diyoruz. Biz sınavda öğrencileri bir sıralama yapıyoruz. Amacımız değil, aracımız. Bu aracı yaparken de bir üst okula hazırlığının iyi yapılmasının, altyapısının oluşmasını istiyoruz. Dolayısıyla bu aradan geçen sınavlardaki soruların sorulması çok çok önemli. Maalesef dün matematikte, bugün de tekrar matematikte kısmen Türkçe'de öğrencilere soruları sorarken zorladılar. Bir sınav yapılırken ben uzun süre çalıştığım kurumda sınavları yapıyorum. Bir yıl boyunca defalarca sınav yapıyorum. Sınav yaparken şuna dikkat ederiz. Her dersten %10 zor koruz. Ki fizikten de öğrenci seçeyim, tarihten de, felsefeden de dersin içerisinde %10 dilimi çok zor olur. Bu çok doğaldır. Siz bir dersi 40 sorunun 15 tanesini zor yaparsanız o yapılamaz olur. Ve çocukların velileri, yani anne baba da o sınavın formatını düşünmediği için siz sınavda niye az net yaptınız diye yorumlar olur. Ben burada şunu söylemek istiyorum ki velilerimize, lütfen çocuklarımızı netlerle yorumlamayınız. Lütfen geçen seneki netlerle yorumlamayınız. Geçen seneki sınav farklıydı. Örneğin çok çok önemli bir şey vardı. Geçen yıl 30 dakika fazla kaldılar. Öğrencimiz eğer 30 dakika daha kalsaydı ortalaması, netleri daha fazla olacaktı. Ama şunu da söyleyeyim ki netin fazla ya da az olması bunun sıralamasını değiştirmeyecek. Onun algoritmasının, onun formülünde sıralama aynı kalacaktır. Belki 35 nette gideceği bir okula 25 nette gidecektir. Bu nedenle velilerimiz çocuklarımızı az net yaptı diye değersizleştirmesinler, mahalli baskı yapmasınlar, çocuklarımızı bu konuda rahat etsinler.
Peki LGS'de Sayın Milli Eğitim Bakanı dedi ki bu bir seçme sıralama sınavı dedi. Yani bir testin matematiğin zor olması gayet doğal. Yani onu doğal olarak karşıladı.
Bu bir yeterli açıklama mıdır? Yani aynı şeyi bu üniversite sınavı içinde söyleyebilir miyiz?
Hayır, bir ölçme yaparsan ölçmenin içerisinde bütün derslerde eşit mesafede yaklaşman gerekir. Matematiği bilmeyen doktor olmayacak diye bir kural yok. Yani bir öğrenci matematik çok iyi değildir ama fizik, kimya, biyoloji çok iyidir. O doktor adayıdır. Şimdi bu sınavda siz ilk sınavda ve ikinci sınavda iki dersi de zor yaptığınız takdirde öğrenciyi başlangıçta dünden demoralize ettiniz.
Evet.
Ve bir ders olmaz. Ölçme değerlendirmede kesinlikle bütün derslerde eşit mesafe. Evet, bir sene fizik yaparsın, bir sene kimyayı daha zor tutabilirsin ama öğrencilere sürekli matematiği zor tutmakla biz şunu yapıyoruz çocuklarımıza. Matematiği yapamazsınız diyoruz. Böyle bir şey yok. Öğrencilerimizi daha çok yapabilirsiniz demeliyiz. Öğrenci ön yargılı yaklaşmamalı. Önümüzdeki sene öğrenciler eminim sınavdan önce çok zorlanacak, çok korkacaklar. Yapacağı şeyi de yapmıyor. Çünkü yine bir farklı zor olacak. Neden zor oluyor onu da izah edeyim size. Neden zor? Aslında sorular belki zor değil. Nedeni şu, pandemi döneminde çok ilginç bir şey yaşadık. 11. sınıfın ikinci dönemi çocuklarımızda yok. Doğru düzgün okullar açılmadı. Siz bugün sınavda 11-12'yi sordunuz. Ağırlıklı 11-12'nin konuları...
Hem de o biri nasıl sordular değil mi?
Tabii geçen sene sen 12. sınıfın ikinci dönemini sormadın, süreyi geniş tuttun. Bu sene 11-12'yi sordunuz. 12'nin de sorulup sorulmayacağı tartışması da vardı.
Tabii.
Çocuklar öğrenemedi. Örneğin ben matematikçiyim, analitik geometri dersi yazarak çizerek çizimle olur, yazıyla olur. Onu da öğretmen sınıfta anlatarak öğretir. Uzaktan test çözerek olmaz. Öğrencilerimizin yaptıkları en büyük hata şudur. Yeni nesil soru peşine koşarak ilgisi olmayan soruların testleri çözerek sınava hazırlandılar. Hayır, sınava hazırlanırken tüm branşlarda şu vardır. Gerçekten bilmeniz gerekiyor. TYT matematiği de bilmeniz gerekiyor. Orada sen bir konuyu öğrenirken, bir kenarortay teoreminin ispatını sınıfta öğrenirken sen aslında kenarortay sorusunu çözmeyi öğreniyorsun. Çocuklarımızın yaptıkları hata bu. Okullarda eskiden teorik yapılır, üçgen çizimi anlatılırdı, öğrenci üçgeni çizerdi. Bugün sınavda öğrenciler hep söyledikleri şey şu, çizim var çizemedim. Çünkü hep hazıra kondular. Çünkü hep hazır soruyu yaparak, test çözerek hazırlandılar. Bugünkü sınavdaki çocukların matematiğin zor gelmesi de budur diye düşünüyorum ben.
Doğru. Barış Hocam, matematikte bir nesli <laughs> yitirdik mi böylelikle?
Şimdi ben şuradan başlamak istiyorum. Adil Hocam tabii çok güzel bir şeyle başladı. Dedi ki bu akşam öğrencilerimize anne babaları eve gittiğinde güzel bir iyi geceler dilesinler. <laughs> Çünkü 1,5 yıldır gerçekten pandemi koşullarında çok ciddi bir çaba sarf ediyorlar. İlk olarak ben hepsine geçmiş olsun diyorum. William Shakespeare'in çok güzel bir lafı var. Değer dediğimiz şey bizim bir şey verdiğimiz değer.
Ama biz bu 1,5 yılda sınava anlattığımız değer, atfettiğimiz değer çok farklılaştı. Ki ben bunu Türkiye'deki en başarılı sınav okulunun rehberlik koordinatörü, yani genel müdürümüz olarak söylüyorum. İlk 1000'e 42 kişi sokmuş biri olarak söylüyorum. Tabii ki de sınav değersiz demiyoruz, değerli ama şöyle düşünmemek lazım. Çocuklar bugün sınavı kazanamadılar. Bu 12 yılda bir sürü şey kazandılar. Atatürk'ü öğrendiler, bir tabloya resim yaptılar, gittiler arkadaşlarıyla oynadılar. Şöyle bakılmamalı. Ben 12 yıl bir eğitim alıyorum ve bunun tek sonucu sınav diye bakılmamalı. Şöyle bir yanlış algoritma var bence anne babanın kafasında. Çocuğum iyi bir üniversite kazansın, iyi bir meslek sahibi olsun, iyi para kazansın. Ben bu aradaki bağlantının kopuk olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok arkadaşım var. Belki eğitimleri benden daha kötü, benden daha iyi paralar kazanıyorlar şu an. Dediğimiz gibi hani sadece sonucu kazandığı ücrete değil, yaşadığımız sürece bağlamak lazım. Çocuk 12 yıldır hangi estetik hazları kazandı? Çocuk yaşama bakarken nasıl hissediyor? Çocuk müzik dinlemekten hoşlanıyor mu? Çocuk resim yapmaktan hoşlanıyor mu? Düşüncelerini ifade edebiliyor mu? Bu 12 yılın sonunda her şeyi sınava bağlamak bunların aslında büyük resmin, aslında çocuğun yaşamda ihtiyacı olan becerilerin kaçırmasına neden olur. O yüzden de bizim Adil Hocam'a şuradan katılıyorum. Buna yapmamamız lazım. Yoksa tabii ki de sınav, Türkiye'de çok genç bir nüfus var. Sınav yaşamın gerçeği. Adil Hocam demin çok güzel anlattı. Bu bir sıralama sınavı. O yüzden de sınav şu an zor olabilir. Gençler panik yapmasınlar. 4 Ağustos'ta her şey açıklanıyor olacak. Bu hayatta sınav değil. Birçoğu bence bu sene geçen seneye göre belki daha kötü puanlar almış olabilirler. Ya da daha az net yapmış olabilirler ama daha iyi yerler onları bekliyor. O yüzden de artık şunu biliyoruz ki kariyer dediğimiz şey burada başlamıyor. Kariyer dediğimiz şey ilkokulda başlıyor. Buradaki belki sınava hazırlanacak anne babalara da benim en büyük önerim şu olur. Artık kariyeri sadece üniversite sınavına bağlı değil, değişen dünyadaki değişim paradigmasını görerek yapmak gerekiyor. Ben bu süreci biraz 18. yüzyılda benzetiyorum. O zaman buharlı makineler bulunuyor biliyorsunuz. Şeyler var o zaman Sadık Hocam. Makine kırıcılar var. Bunlar örgüt. Diyorlar ki makineler, buharlı makineler çıktı. İnsanlar işsiz kaldılar. O yüzden de makineleri kıralım. Ve yani bu devrimin önüne geçelim diyorlar. Şu anda da dijital bir dönüşüm içindeyiz dünyamız. Bence çok benziyor o zamanki sürece. Ama şu anda dediğim gibi bu değişime göre değil, bu değişime rağmen değil, bu değişimi gözetip bununla birlikte bir kariyer planı yapmak lazım. Ve bu kariyer planı sadece sınavla olmaz. Evet, sınav önemli, burada destek vereceğiz ama dediğim gibi çocuğun şu an STEM öğrenmesi bence daha önemli.
Aynen.
Çocuğun kodlama öğrenmesi çok daha önemli. Çocuk gidip de hani laboratuvarda deney yapabiliyor mu? Bunlar çok önemli. Sınav bunların sadece dediği gibi Adil'in sonucu. Önemli olan bizim süreci yaşatmamız gerekiyor.
Mesela fen bilimlerine baktığımızda matematikle arasında bayağı bir uçurum var. Yani kolaylık ve zorluk açısından.
Evet.
Fen bilimlerinin içinde kısmen birazcık fizikte birkaç tane soru eleyici ve seçici ama 40 soruyu matematikteki 40 soruyla eşleştirmek mümkün değil.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani bir tıp fakültesine gitmek isteyen bir öğrenciyi siz matematikle yerleştirmeniz doğru değil. Mühendisliğe gitmek isteyeni yerleştirebilirsiniz.
Ha belki, evet tabii.
Bu çok önemli. Bu sınavlarda aslında öğrencilerimizi biz Sadece bilginin ne kadar performans gösterdiği ölçülüyor. Aslında öğrencilerimizin hedeflediği nokta kendisini yetiştirmesi, kendisini çok iyi bir insan olarak yetiştirmesi, dil bilen ve dünyaya bakabilen bir kişi olarak yetiştirmesi için bir araçtır. Bir sınıfa geçme aracıdır. Siz bu aracı yaparken şunu yaparsanız motive edersiniz. Dünkü sınavda yarım saat fazla verseydiniz, çocuklar daha fazla net yapsaydı, inanın sıralama değişmeyecekti.
Evet.
Aynı sıralama olacaktı. Yani bir ay sonra bakın sıralamalar aynı kalacak.
Hiç olmazsa bugüne daha mutlu, daha motive gireceklerdi.
Elbette ki bu çocuğun bir de geriden gelen öğrencilerin nasıl çalışacaklarını bilirdi. Fiziğe de çalışması lazım. Ben bir ülkenin fenin çok önemli olduğunu, sosyalin çok önemli olduğunu inanan bir insanım. Ben matematik öğretmeni olmama rağmen bu sınavların sürekli matematiklerin zor olmasından rahatsızım.
Şu çok iddialı bir ifade mi olur? Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM soru hazırlamayı çok iyi biliyor. Ama sınav yapmayı bilmiyor.
Hayır, ÖSYM gerçekten güzel sorular hazırlıyor.
Ya ölçme değerlendirmeyi, psikolojisini.
Ama burada şöyle söyleyeyim. Aslında sınavları yaparken bir ölçme değerlendirmelerde testleri denersiniz. Denemeler sonrasında çıkar. Sonuçta çocukların yapılabilirliğini görürsünüz. Maalesef sınavın doğasında bir kez yapıyorsunuz.
Doğru.
Ve çok gizli yapıyorsunuz. O hazırlayan arkadaşlar gerçekten bu işleri çok iyi biliyor. Soruları gerçekten güzel hazırlamışlar. Buradaki sadece eksik olan nokta şu. Kimyadan da iki tane soru, fizikten de iki tane, biyolojiden de, matematikten neden 15 tane yapıyorsun?
Gibi, biyolojiden de değil mi? Tabii, tabii.
Şimdi matematik öğretmenleri dersi öğretemedi mi? Öyle bir şey yok.
Tabii.
Yani oradaki yaptığıyla siz değerlendiremezsiniz. Bu bir ölçme değerlendirme değil, bu bir sıralamadır. Bizler sınavları yaparken hep şunu yapıyoruz. Diyoruz ki ölçme, değerlendirme, geliştirme sınavları yapıyoruz. Öğrencilerimize diyoruz ki biz yerleştirmiyoruz, sizi geliştiriyoruz. Çocuklarımızın yaptığı bir hata da şudur. Bir kere piyasada sınav formatında olmayan farklı tip yayınları, farklı bir kitapların peşine koşup matematiğin sınavın %5'i de değil. Yani neti oraya kafaya tokuyor, zorluyor ve sonuçta %80'i kaçırıyor, AYT'yi kaçırıyor ve esas AYT burada çok çok önemli. AYT'ye yorumlu çalışması gerekiyor. Çünkü 5 tane TYT soru yerine 3 tane AYT sorusuyla aynı puana denk geleceğini bilmesi gerekiyor. Nihai sonuçta şunu söylerim ki çocuklarımıza kesinlikle okullarında öğretmenler dersleri teorik anlatmalı. Soru çözerek sınava hazırlanılmaz. Hoca konuyu anlattığı zaman, torku anlattığı zaman torku deney yaparak ve oradaki yaşayarak anlatmalı. Fizikte yavaş yavaş başladılar. Evet, fende bunu yapmaları lazım. Evet, biyoloji ve kimyada belki güncel yapamaz ama fizikte yapabilirler. Fizikte bu tip sorular sorarak güncel hayatta çocukları sorgulayabilirler.
Şimdi tabii ki hepimiz çocukları çok seviyoruz. Onlar bizim her şeyimiz, geleceğimiz, bizim için çok değerliler. Ama sevmek demek onları yılda bir tane sınava sokmak anlamına gelmiyor. Böyle bir dönemde, gene söyleyeceğim, az önceki yayında söyledim. Yapay zekanın döneminde yılda bir tane sınav olmaz.
Evet,
Yani iki yap, üç yap. Yani artık o devirdeyiz. Yani yılda bir tane sınav yapılır mı? Madem çocukları seviyoruz, sevme dediğin böyle olur. Şimdi bir yılda üstelik de olağanüstü günlerden, aylardan geçtiğimiz bir dönemde çocukları birazcık da standartı yüksek olan bir sınava soktuk, işi bitirdik. Peki onların psikolojisi ne oldu? Aile şeyi ne oldu? Hiç bunları dikkate almadık. Hiç olmazsa yıl içinde birkaç sınav yapılır ki biri kötü demeyelim de düşük çıkarsa diğerlerini devreye sokabilir.
çok doğru söylüyorsunuz.
Bir gitti yani.
Sınavları fazla yapmanın yanında artık üniversiteler şuna gitmeli. Akademik gelişim dosyasına göre etkili olmalı.
Tabii.
Benim bir akrabam var. İtalya'da dünya birincisi oldu. Piyanoda çok çok başarılı ve bu öğrenci bu sene sınava girdi. Şimdi Rüya sınava girdiğinde onun akademik gelişimi o kadar güçlü ki ama bu sınavda bir etkisi yok. Olmalı. Bu sınavlarda öğrencinin akademik gelişim dosyası olmalı. Benim hayatımdaki en önemli dönüm noktası, abim ziraat yüksek mühendisi, bir çiftlikte çalışıyoruz. Çiftliğin son anda bir toplama anında makinede bir yer bozuldu. Bu bozulan noktayı yaptırmak için Ankara'ya gittik. Dedik ki Ahmet Usta yapıyormuş. Ahmet Usta'ya gittik. Abim gittikten sonra hemen çıktı sinirli bir şekilde. Adam benim 5 kat maaşımı istiyor dedi, yapmıyoruz dedik. Çiftliğe gittik, aramadık. Bir gün hemen o bir gün sonra tekrar adama gittik. Adama çok yüksek para verdik. Demek ki dedim, makine ayarı yapan usta bir mühendisin 5 katı para kazanabiliyor. O zaman sen de öğretmenliğinde daha iyi yapman için işinin en iyisini yapmalısın deyip öğretmenliğimi ilk başladığımda bununla başladım. Ben çocuklara bunu söylüyorum. Hangi mesleği seçerseniz seçin, mesleğinizi iyisiyseniz en iyi meslek, mesleklerin iyisi yoktur. İyi insan, iyi çalışan, performans gösteren kişiler vardır. Burada Barış Bey çok iyi bilir. Bazı öğrenciler vardır ki öğrenciliğinde farklı şey yapar. Örneğin Barış Bey'in abisi de örnek verebiliriz eğer mümkünse.
Tabii ki.
Çok farklı bir alanda ilginç bir durumu var.
Şimdi şey anlatmak lazım. Benim abim Boğaziçi Ekonomi mezunu. Şu an bizim üniversitemizde konservatuvar müdürlüğü yapıyor benim abim. Yani artık postmodern bir dönemde yaşıyoruz. Doğru bir tek değil, doğru birden fazla. O yüzden de Adil Hocam'ın dediği gibi hayata çocuklarımızı bu değişen doğrulara göre ayarlamamız gerekiyor. Şimdi ne önemli aslında, bunu görmeleri lazım. Tercih dönemine giriyorlar. Bir, network şu an bizim en büyük zenginliğimiz. Çocuklar gittikleri üniversitelerde bu networkleri yakalayabilecekler mi? Acaba sizin yanınızda bir gün Norveç Başbakanı'nın işte yeğeni sınıf arkadaşınız olacak mı? Bu çok büyük bir zenginlik.
İki, üniversitenizde kaç milletten insan var? Şimdi bizim bulunduğumuz üniversitede 127 tane farklı milletten insan var. Bunların hepsi ayrı ayrı network demek.
Bir de şu var, yani <clears throat> işe girmek mi istiyorsun, iş kurmak mı istiyorsun?
Kesinlikle.
Girişimci mi olmak istiyorsun, değil mi?
Sonra artık yine baktığımızda eğitimde paradigmal bir değişim var.
Mesele bu.
Medrese kültürlü eğitim yok. Yani bir hoca çıkıyor anlatıyor, diğer çocuklar dinliyor. Bu bitti artık. Artık çocuk hangi projenin içindeki bilim adamı, hangi startup'ın içindeki iş adamı. Artık hani üniversiteler bunları sağlayabiliyorlar mı? İyi İngilizce öğrenebiliyorlar mı? Gittikleri üniversitenin yurt dışı bağlantıları var mı? Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ve öğrencilerimize de buradaki en büyük tavsiyelerinden bir tanesi, tercih dönemine geldiklerinde üniversitelere iyi baksınlar. Şimdi burada biz de oturuyoruz ama Türkiye'deki üniversitelerin birçoğunun standardı çok düşük. Bu bahsettiğim işte networkler, startuplar, hiçbir şey yok. Şimdi bir gün daha yeni açılan biliyorsunuz Bahçeşehir Üniversitesi Future Campüsü'ne gidip baktığınızda görüyorsunuz ki yan yana onlarca startup var. Çocuklar burada yarın iş üretecekler.
Doğru.
O yüzden ben de hani bunun çok böyle değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi sınavlar bitti, biraz dinlenelim diyoruz ama hemen akabinde tercihler gelecek.
Evet.
Pazartesiden itibaren bence hazırlıklar gene başlamalı.
Evet.
Yani Ağustos'un sonuna kadar bize dinlenmek yok.
Yok tabii.
Hemen üniversitelere, bölümlere, mesleklere, değil mi?
Şöyle söyleyeyim, yıllarca şunu gözlemledim. Ben yazın kasabama gittiğimde çocukların tercihlerini yapıyorum. Orada bir şeyler gördüm. Öğrendiğim önemli bir şey oldu. Öğrenci bir ay geçmiş, tercihte ne yapacağını düşünmüyor. Bu çok ilginç bir şey. O anda düşünüyor. Puanım nereye tutar diyor. Amca diyor, puanım nereye tutar soruyor. Bu çok yanlıştır. Doğrusu olan şudur. Şimdi pazartesinden itibaren dinlensin adaylarımız. Pazartesinden itibaren önce hangi meslek seçecekler? O meslekte mesleğini seven birisine gelip sorsunlar. Bana matematik öğretmenliğini soran bir çocuk matematik öğretmeni olur. Çünkü ben mesleğimi seviyorum.
Adil Hocam bir şey eklemek istiyorum. Orada öğrencilerimize bir öneride olacağım. Bir psikolojik danışman olarak bunu öneriyorum. Şimdi ilk olarak iradelerini teslim ediyorlar içindeki bulundukları kaygıdan dolayı. Aslında burada öğrencilerimizin sorusu belli. Ben kimim, kim olmalıyım sorusunu soruyorlar.
Çok doğru söylüyor.
Ben aynaya baktığımda şu an kendimi cübbeyle görsem bir avukat olarak kendimden kaçarım. <laughs> Bu avukatlık kötü olduğu için değil, ben o kişi olmak istemem. O yüzden de öğrencilerimiz herkesi dinlesinler, anneyi babayı dinlesinler, öğretmenlerini dinlesinler, birbirini dinlesinler. Ama son kararı verirken onların vermesi gereken cevap çok net. Ben kimim, kim olmalıyım diyorlar. Olmak istedikleri kişi olsunlar. Bu arada benim gibi orta yaşların bazen onları yönlendirirken yaptığı bir yanlış var.
Ama
Biz geçmişten yola çıkarak yorumlarda bulunuyoruz. Bundan 10 yıl sonra Bizi çok farklı meslekler bekliyor.
Ama bu tarihe kadar bir şey ekleyeceksiniz ama bu tarihe kadar biz çocuklardan iki şey istedik. Bir, iyi insan olun dedik. İki, iyi öğrenci olun dedik. Ama biz bunları hayatın içinde rol vermedik ki. Evde anne babaların kanatlarının altında, okulda öğretmenlerin kanatlarının altında. Şimdi çocuk hatayı gene kendinden biliyor. Diyor ki hocam diyor ben ne seçeceğimi bilemiyorum diyor. Yani bende mi bir sorun var?
Olumlu örnekleri de var ama.
Evet.
Örnek vereyim. Geçen sene Türkiye birincisi bizim öğrencimiz şu an psikolojiyi tercih etti. Bu
Çok yüksek puanı var.
Evet.
ilk defa oluyor. Birinci yani
Türkiye birincisi.
Türkiye birincisi.
Türkiye birincisi psikolojiyi tercih etti. Şu an üniversitemizde psikoloji öğrencisi olarak devam ediyor. Şimdi bu da var. Yani bu anlamda biraz Z kuşağı dediğimiz kuşak tercihlerini biraz daha bireysel yapmaya başladı. Ama ben tabii ki de bunu yapabilen öğrenciler olduğu gibi yapamayanlar da var. Burada o yüzden onu öneriyorum. Çünkü şimdi oyun tasarımı bölümü deyince mesela örnek vereyim, ailelerin kafasına bilinmeyen bir alan geliyor.
Oyuncu mu olacaksın diyor.
Bilinmezlikler kaygılar oluşturuyor. Ama şu an baktığımızda değil mi hocam?
Hiç alakası olmayan şeyi düşünüyorsun.
Ama her yönden çok büyük bir sektör.
Yani oyun tasarımının
Tabii.
Maddi manevi çok büyük sektör.
inanılmaz bir sektör ve yani dünyanın gittiği çok farklı bir nokta var bununla ilgili. O yüzden diyorum ya, geçmiş önemsiz demiyorum. Geçmiş önemli ama gelecek geçmişten daha önemli.
Evet.
Şunu yaşadım. Sizlerle birlikte çalıştığımız yıllarda Murat diye bir öğrencim vardı. Çok başarılı bir öğrenciydi. Anne babası doktor olmasını çok istiyordu. Tercihini de biz birlikte yaptık ve doktorluk mesleğini, fakülteyi kazandı. 2 sene sonra baba geldi ki oğlum hasta ve bütün vücudu kızarmış durumda. Doktor dedi ki okulu bırakacaksınız. Tekrar sınava girecek. Çocuk tekrar dershaneye geldi, sınava hazırlandı, işletme fakültesini kazandı. Şu anda bir çok ciddi bir meslek şirkette genel müdürlük yapıyor. Bu çocuk doktor olsaydı mutlu olmazdı.
Çünkü istediği buydu.
Bizim için en önemli nokta doğru tercihtir. O kadar güzel bir ismimiz var ki doğru tercih. Doğru tercihteki en önemli nokta çocuğun bir kere aile şunu fark edecek. Neye yetenek var? Benim ortaokuldan beri matematiğe yeteneğim vardı. Abilerim beni yönlendirdi. Eğer ben hukuk fakültesine gitseydim belki başarılı olmayacaktım. Doğru yönlendirecek ve en önemlisi de öğrenciler gitsinler, okul seçeceği mesleği seçtikten sonra hangi üniversiteye gidecek? Bu üniversite acaba dünya ile barışık mı, dünya ile iç içe mi, iyi bir yabancı dil veriyor mu? O üniversiteye gitsinler, 3 gün orada kalsınlar, gezsinler, orada otursunlar, izlesinler, ben burada yaşayacağım diye düşünsünler. Ve ondan sonra farklı farklı üniversiteleri seçtikten sonra tercihini yaparken de tamamen gelecekte tekrar sınava girmeyecek. Gerçekten çok ilginç bir şey var. Geçen sizinle konuşmuştuk. Mezun öğrencilerin içerisinde sizinle onu tartışmıştık. Birçok öğrenci sınava tekrar giriyor. Yazık değil mi? Bu çocuk üniversiteyi işgal ediyor. Milli servetimizden bir para harcanıyor. Sonra bir yıl sonra tekrar sınava giriyor. O yer boş kalıyor. Bu liseden mezun olan öğrencinin de gideceği yeri kapatıyorsun. Bu doğru tercih çok önemlidir. Burada rehberlik birimi, Barış Bey'in ekibindeki öğrenci kendilerini tanıdıktan sonra Uzman kişilerle tercihlerini yapsınlar diye söylerim ben.
Peki 11'ler ne yapsınlar? Çünkü işin rengi değişik. Evet. Matematik bir yandan <laughs> bastırıyor. Edebiyat öbür taraftan geliyor.
Ben ruhsal önerilerde bulunabilirim onlara ilk olarak.
11'ler iyi çalışsınlar.
Ben de bilimsel öğrenci.
Evet.
Ben ruhsal olarak şunu önereyim. Özellikle bu 2 yıldır görüyoruz ki kaygı yönetimi çok önemli hale geldi. Şimdi kaygıyı nasıl engelleyebiliriz? Bir, kaygı oluşturan şey bilinmezliktir. Siz ne kadar çok konuları tekrar edersiniz, fazla soru çözersiniz, kaygınız daha az olur. Çünkü bilindik bir şeyle karşılaşırsınız. Bu bir. İkinci olarak bu 2 yıldır şunu da görmüş olduk. Hem LGS'lerde hem üniversite sınavında zaman önemli bir kaygı üreticisi. O yüzden zaman yönetimi çok önemli hale geldi düşünüyorum. Öğrencilerimiz saatlerini yanından eksik etmesinler. Hep zamanla çalışsınlar. Bunu önermek istiyorum onlara. Üçüncü olarak kaygının ilacı motivasyon ve kısa süreli hedeflerdir. Bir çocuk bugün matematiğin 3 net yapıyor olabilir. Hedefini 5 koysun. Bir gün 5 net yaparsa emin olsun ki içsel motivasyon dediğimiz bir şey var. Bir gün yarın full yapar. Çünkü biz insanlar şöyle çalışıyoruz. Ben hedefime ulaştıkça benim içsel motivasyonum artıyor ve o konuda daha iyi uzmanlaşmaya başlıyorum. Bu anlamda da en büyük önerim 11. sınıflar, 7'ler şu andan itibaren sürekli olarak hedef koysunlar ve okullarının rehberlik birimindeki psikolojik danışmanlara da bir görev düşüyor burada.
Çok kısa son sözünüz.
Son sözüm şu. 11 değil, 10'dan 11'e geçen öğrenci bile tercih yapmalı.
Güzel, çok iyi.
2 yıl sonra ne olacağımı. Bir, 11. sınıfta bunun bir sınava hazırlık sürecini yapmalı. TYT formatını dediğimiz 9-10'dur. 9-10'u bitir sıcağı sıcağına 11. sınıfta tekrar etmeli.
Çok iyi.
11. sınıfta da tercih yapmalı.
Önemli bir uyarı.
11. sınıftaki öğrenciler kesinlikle yazın kitap okumalı.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, değerli bilgileriniz için. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın. İyi hafta sonları efendim.